Büyük Plan kanalından herkese selamlar. PUTİN'E karşı darbe söylentileri, Rusya'da askeri bir felaket çıkabilir. Eski FSB albayı Igor Girkin, Rusya'da Putin'i devirme yarışının başladığını söylüyor. Putin'in yakın arkadaşı Prigozhin'in Savunma Bakanı Şoygu'nun müttefikleriyle şimdiden güç savaşına girdiği belirtiliyor. Donbas'taki Rusya yanlısı grupların eski komutanı, eski FSB albayı, Strelkov lakabıyla bilinen Igor Girkin, Rusya'da Devlet Başkanı Vladimir Putin'i devirme yarışının başladığını söylüyor. Eski FSB albayı, Rus başkanı çevreleyenler arasında siyasi savaşın çoktan başladığını ifade etti. Kırım'ın ilhakının anahtar isimlerinden biri olan Girkin, Kremlin'in Ukrayna'daki savaş stratejisini eleştiriyor. Girkin, Wagner özel ordusunun komutanı Putin'in yakın arkadaşı Yevgeni Prigozhin'in, Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun müttefikleriyle şimdiden güç savaşına girdiğini iddia etti. Girkin, savaş ters gitmeye devam ederse Putin'in görevden el çektirilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Olası bir darbe girişiminde ya da Putin'in sağlık sorunları yaşaması halinde yerine Tarım Bakanı Dimitri Patrushev geçebilir. 45 yaşındaki Dimitri Patrushev, Rus İstihbarat Birimi FS'nin eski başkanı olan ve Batı karşıtlığıyla da bilinen Nikolay Patrushev'in oğlu. Girkin, Prigozhin'in kendisini artık sadece bir savaş komutanı olarak değil, aynı zamanda bir halk ve siyasi figür olarak konumlandırdığını söylüyor. İddialara göre ülkede Rusya'da Yevgeni Prigozhin'in ve mevcut Savunma Bakanı Sergey Şoygu'nun karşıt olduğu büyük bir gruplaşma var. Prigozhin, Şoygu'nun başında olduğu veya ait olduğu gruplaşmaya karşı duruyor. Bunun da ülkede ilerleyen zamanlarda derin bir askeri güç krizine yol açacağı ifade ediliyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.